Merhaba dostlar. Bu videoda e, çiçek aşısı yapacağımızı söylemiştim daha önceden. Şunu görüyorsunuz. Çiçek olan horozumuzun kabuklarını toplamıştık, yara kabuklarını. Bunun içine koymuştuk. Canlı hücre, normalde bu canlı mikrop arkadaşlar. Bundan çiçek aşısı yapacağız. Yani e, kimyasal değil, veterinerlerden aldığımız çiçek aşılarından değil, hayvanların yüzlerinde çıkan, bakın daha önce yüzlerinde çıkan diğer piton isimli horozumu toplamıştım. Şimdi buna çiçek aşısı yapacağız. Nasıl yapıldığını e, paylaşacağım bilgi amaçlı olarak. Abiler, arkadaşların çoğu bilir. E, bilmeyen arkadaşlara bilgi amaçlı olarak paylaşacağız arkadaşlar. Bu birazcık bugün canlı. Evet. Bu gördüğünüz, tekrar gösteriyorum, çiçek aşılarının kabuklarını. Hatırlarsanız diğerki videomuzda çiçek tedavisinde bunları toplamıştım. Koymuştum. Şimdi arkadaşlar çok basit. Bu aşıyı e, horozun kanadına, göğsüne, başına yaparsınız. Başına yapmamdaki amaç, öncelikle onu söylüyorum. Hayvanın içine atmadan aşı tutar. Yani daha derine gitmeden, ciğerlerine vurmadan aşı tuturuz. Ama göğsüne ya da kanadına, şuralarına çizip atarsanız bu e, aşının hayvanın ciğerlerine vurma riski var. Bundan dolayı çok basit olarak böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle dökelim. Şimdi bakın. Önemli olan çok küçük bir kana. Evet. Kanamayı gördünüz. Çok küçük bir çizik atacaksınız. Kanama olsun, yara olsun, böyle açık bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Sonra bu aldığınız, bu aldığınız diğer horozdan aldığımız çiçekleri bakın hayvanın burasına ufalıyorsunuz. Bastırıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yara daha da büyük olabilir. Ben sadece e, nasıl daha da büyük olabilir? Bunu içine böyle gömecek kadar. Bunu da yine giriyor. Bakın giriyor. Açmışım. Bakın şu şekilde. İçine ufalıyorsunuz. Söylediğim gibi şöyle bir ufa, uzun bir çizgi çekerek içine koyabilirsiniz. O daha etkili. Esas olan odur. Bunu sadece görsel amaçlı, bilgi amaçlı paylaşıyorum. Çiçek aşılarını söylediğim gibi böyle çiçek olan hayvanların kabuklarını toplayarak biriktirebilirsiniz. altı ay içinde erişkin horozlarınızda, tavuklarınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kimyasal değildir. Direkt hayvanların canlı hücrelerinden yapılır. Gördüğünüz gibi aşımız böyle bu şekilde çiçek aşımız yapılır. Bunu kafasına yaptığımız gibi kanadına ve göğsüne de yapabiliriz arkadaşlar.
üç kiloluk devimiz bu. Bizim Şemo. Sarıçinli Osaka horozumuz. üç kilo var arkadaşlar bu. Bunu da bilgi amaçlı yaptık. Söylediğim gibi bakın bu hücreleri göster bir daha. Kabuklardan çiçekleri topladık. Şişemizde biriktirdik. Daha sonra burasını keserek, ibiğini keserek kabukları bunun üzerine ufaladık. Bu yaklaşık yedi gün içinde belli edecektir. Ya ufak ufak böyle beyaz beyaz pütürcükler çıkacaklardır. Ama çiçek olmayacak. Çiçeğin belirtileri. Böylece aşımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet dostlar, çiçek aşısının mikrobunu bu horozdan almıştık. Derisinden almıştık. Canlı hücreyi saklamıştık. Bu düzeldi. Hırıltısı mırıltısı hiçbir şey kalmaz. Şu an sadece tüyde. Bir de ayaklarının altında nasırları var. Onları iyileştirmeye çalışıyorum. Tedaviye başlamadım gerçi ama ufak ufak böyle yumuşatıcı kremlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar çiçek aşısını bu hücrelerden yapar iseniz, mesela sezona girmeden, yarışlara girmeden yaklaşık iki ay önce diyeyim ben size, yapın hayvanlarınıza. Bir ay iki ay önce. Hayvanlarınız yedi gün içinde zaten yüzlerine şeyler atacaklardır. Ufak ufak pütürcükler atmasa bile yani çok ufak belirtiler olacaktır. Hep böyle kocaman kocaman çiçek dökecek diye bir durum söz konusu değildir. Bu da aşınızın tuttuğu anlamına gelir. Atmasa bile tutmuştur. Çünkü hücreyi verdiniz, kanla temas, o yaralı açık dokuyla temas ettiği zaman çiçeğin şeyi olur. Hemen e, mikrop oradan e, hayvanın vücuduna girecektir. Bundan dolayı ben size bu aşıyı tavsiye ederim. Hem e, maliyet olarak düşük. Şu an bir çiçek aşısı almaya çalışsanız, laf diye konuşmuyorum, bin beş yüz lira filandır. bin bin beş yüz liradır arkadaşlar. Onun için yani bu tür şeyleri kendi yararınıza da kullanırsanız, çiçek olmuş hayvanlarınızın kabuklarını toplayın. Böyle küçük şişede biriktirin. altı ay içinde, altı ay içinde istediğiniz hayvanlara yarışa sokmadı, e, sokmadan bir ay önce, iki ay önce hayvanlarınızın çiçeklerini de attırın arkadaşlar. Hayvanlar yarışlardan sonra çiçek dahi olmazlar. Çünkü o virüsü alıp o aşıyı oldukları için. Ve daha mantıklı diyorum ya, kimyasallardan daha iyi. Kimyasalların bazıları hayvanların ciğerlerine vuruyor. Kurumaya ve benzeri şey durumlarda hayvanların ölümüne kadar gidebiliyor. Ama böyle yaptığınız zaman, canlı hücreden yaptığınız zaman bu aşılarda hayvanlarınızda herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. yedi gün içinde ufak ufak pulcuklar atacaklardır. Ama kafaya yaptığınız zaman bakın vücut, kanat ve benzeri şeyler yaptığınız zaman belli bir yoğunlukta çiçek atmış olabilir. Atıyor da olabilir. Çünkü vücut e, emilimi damarlara göre daha, e, ibiye göre daha şeydir, daha yoğundur. Kılcal damarlar arasında. İbik de zaten ibik ve ayakları hayvanların en az e, ne diyeyim ben size, e, damarların kanın yoğun olduğu yerler, en az yoğun olduğu yerler. Ayaklar ve ibikler diye düşünüyorum. Özellikle ayaklar.
Ben böyle yapıyorum çiçek aşılarını. Ben ustalardan böyle öğrendim. Bilmiyorum şu an e, yeni nesilde hep kimyasallar da böyle biyolojik aşılarda. Dediğim gibi onların yan etkileri daha fazla ki hayvanları kurumaya kadar götürebiliyor, içine vurabiliyor. Ama bu aşıların herhangi bir yan etkisi yoktur arkadaşlar. Ben bunu tavsiye ederim. Bunu kullanmanızı öneririm. Bilgi amaçlıdır. Dediğim gibi elli altmış yaş üzeri çoğu arkadaş bilir, abiler, dostlar bilir. Ama genç nesillerde bu işi besleyenler de bunu böyle öğrenmesini isterim. Yani yine söylediğim gibi bundaki amaç hem maliyeti düşürmek hem de zaten bu mikropların aşılı yapı, aşı yapılabiliyorsa bunu yapın. Bu size tecrübe kazandırır, bu size e, pratik yaptırır. Mesela hayvanların kafalarının dikilmesini siz yapın. Korkmayın, çekinmeyin. Yaralandığı zaman kafes dövüşlerinde ve benzer şeylerde işte kümeste besliyorsunuz, yavrular birbirine giriyor, üstünlük sağlamak için oradaki yaralanmalarda pansuman dikimini siz yapın arkadaşlar. Bunlar hep tecrübedir, hep e, pratiktir. Bizim şeyimiz belli, konu, durumumuz belli ve on on beş tane hayvanla iki tane horozla bu işi yapmaya çalışıyorum ki bu işi gerçek olarak yapan insanlar yüz elli kafes ve bir o kadar horoz besleyen arkadaşlar var. Onların yanında bizim lafımızın kifayeti olmaz arkadaşlar. Çünkü onlar bu işi daha iyi, daha profesyonelce yapıyorlar. Ki biliyorum, takip ediyorum bazı arkadaşları, bazı insanları Facebook'tan olsun, YouTube'dan görüyorum. Çok sakin, çok olağan bir insan, durum sergiliyorlar. Olması gereken de bu arkadaşlar. Diyorum ya, biz şurada iki horoz, <laughs> iki horoz yirmi kırk tane civcivle başladı demezken adamlar yüz yüz elli göz kafes horoz besliyorlar sadece. Bunun yanında salımlar da hariç. Bu insanların tabii ki tecrübesi, tabii ki e, yaşadıkları, yaşattıkları daha fazla, daha farklıdır. Onlar bu işin piridir. Biz onların yanında sadece böyle bir bu duyguyu yaşamaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Benim durumum bu. Yani ben hiç kimseye hiçbir zaman terbiyesizlik yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu işin güzelliği bu. İnsanlara bu işi insanlara bu işi böyle e, bilgi aktarmak gerekiyor. Paylaşarak, göstererek, pratik yaparak arkadaşlar.
Bakalım. İnşallah bu çizgimizden de Allah bizi döndürmez. Olabildiğince hediye de vermeye çalışıyorum. Yılbaşında bir takım hediyem yine olacaktır. Benim sizden ricam beğenin, arkadaşlarınıza önerin, paylaşın. Çünkü bunlar ücretsiz arkadaşlar. Sizden bir talebim yok. YouTube'da sizden bir talebi yok. Bunları yaparsanız daha çok kişi oluruz. Daha heyecanlı olur, daha duygulu olur, daha özverili olur. Biraz daha dikkat ederiz kendimize. Benim amacım bu. Söylediğim gibi böyle aşı gibi şeyleri de yaptıklarımın, gördüklerimin aktarımını yine bu şekilde yapacağım. İleriki zamanlarda. Ama bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Yanlış ya da doğru. Ben bu tuz kürü var benim. Tuz kürünü uyguladıktan sonra benim hayvanların hiçbirinde üst solunum yolları hastalıklarını yaşamıyorum. Bundan dolayı da ben yaklaşık dört senedir sekiz dokuz aylık olana kadar hiçbir hayvanıma hiçbir aşıyı vurmuyorum. Bakın net konuşuyorum. Bu kendim için. Ha, ya, doğruluğu tartışılır. Mutlaka ki aşılar yapılması lazımdır. Ama ben bu tuz küründen sonra hem mineral hem işte dezenfektan olaylarından sonra bu sirke ve benzeri şeyler hayvanların üst solunum yollarında daha çok daha etkililer. Bundan dolayı ben hiçbir zaman dört senedir dokuz on aylıktan önce hayvanların hiçbirini aşı vurmuyorum arkadaşlar. Niye? Ee, bunun yumurtasını da yiyoruz, zamanı geliyor, etini de yiyoruz, kesiyoruz. Hem bu aşıların insan vücuduna aktarılmasını önlüyorum kendimce. Hem de bu yaptığım tuz kürü çok etkili. Ben onu takip ettim, onu gördüm. Onu yaşadıkları için, yedikleri için hayvanların hiçbiri rahatsız olmuyor. Ben de aşı ihtiyacım olmuyor. İşin gerçeği bu. Ha, bu değildir ki hayvanlar aşı yapılmaması gerekiyor. Mutlaka yapılması gerekiyor ama ben yapmıyorum dört senedir. dokuz on aylıktan önce hayvanların hiçbirine aşı yapmıyorum. Üst solunum yollarına da öyle ağır bir ilaç da kullanmıyorum. Ufak tefek antibiyotiklerle ve benzeri göz damlalarıyla bu işi çözüyoruz. Umarım faydalı olmuşuzdur arkadaşlar. Ben pratik yapmadıklarımı, uygulamadıklarımı hiçbir insana, hiçbir kişiye aktarmıyorum. Öyle de devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun.